Bugün sizlerle Minecraft çekiyorum. Yanımda şu an kimse yok. Kendim çekiyorum. Köylü bölümündeyim. Köylü bölümünü biliyorsunuz. Git lan. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. Benim arkadaşım da şu an arkadaşımla çekemeyeceğiz ama belki hafta sonu çekeriz. Ne lan? Ne? Öldürüyorum lan. Şimdi o. İnşallah like getirirsiniz. Öncekilerde 5 tane falan like gelmişti. Şimdikinde inşallah fazla gelir. Yani ben bilmem, onu siz bilirsiniz. İsterseniz çok beğenin, isterseniz az beğenin. Ben bilmiyorum. Şunları kısalım. Gelme lan. Gelme. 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 Oh. Şimdi şurada ne yapsam ki? Oh. Demek sen buradaydın. Hayır lan. Gel lan. Hayır. Hayır. Ya çıkıp tekrar gitsem daha iyi olacak ya. O zaman inşallah ama. Nerede doğdum? Of ya. 2 dakikalık creative mod yapayım o zaman. Creative yaparsam belki geçer. Tamam, tamam. Buradan çıkalım. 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 Yukarıda mıyız? Şu an neredeyiz? Tamam. Şimdi çıkalım. Survivor yapalım. Dediğim gibi inşallah beğenilir. Oh, wow. Dışarıdan çok ses geliyor arkadaşlar. Beni duyamıyorsanız çok özür dilerim. Şu an acayip ses var. Çünkü dışarıda bir inşaat var galiba. Aa, önceki videoda sesimi getirememiştim. Şimdiki videoda getirebilirim. Belki bunu 7 dakika falan çekerim yani. 7-8 dakika falan çekerim. Ondan sonra bitiririm videoyu. Oh, o kadar çok ses var ki ya. Hadi be. YouTube kanalıma abone olmak istiyorsanız Baran Oynarken TR Demir yazabilirsiniz. Eğer like veya abone olmak istiyorsanız. Her ikisinde olmak istiyorsanız. Creeper patlayacak sanırım.
Patlama sakın. Yoksa patlarsan canım gider. Hayır. Kaç, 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 kaç. Olamaz. Şuraya koyayım bir. Of. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan ne yapsam? Buradan bir saçma. Zıplamayın lan yatağın üstünde. Zıplama. Tamam. 11 elmas. Kılıç yapmak için bir tane stick lazım. Şu odunu 2 dakika kırayım mesela. Bundan başlayabilirim. Tamam. İki stick. Bundan sonra iki tane senden. Seslerinden sinir oluyorum. Şuraya koyayım. Tut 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 tut. Şimdi oh. Creeper sakın patlama. Gelme, patlayacaksan da yanıma gelme. Özellikle bu evin yanında patlama sakın. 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 Gelme üstüme üstüme. Gelme, zombiler var. Gelme. Sakın gelme. Zorluğuma bakayım. Zorluğun çok mu yoksa? Bir bakayım. Zorluk. Evet, en sonunda. Senin zorluğunu düşürdüm. Üstüme üstüme gelmezsiniz artık. Hadi. Oho. Ha gel ya şuraya. Evet arkadaşlar, videoyu şimdi bitireceğim. Abone olmayı ve like getirmeyi unutmayınız.